Merhaba PUBG severler. Yine Livik haritasındayız. Ben Mert, Gökhan ve Ahmet.
Ben bu çatıya gelip geliyorum ya. Bir tane galiba.
Rank kasmayacağız. Direkt kile oynayacağız. Bakalım ne yapabileceğiz. Videolarımızı beğenip yorum yapıp abone butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Sen telefona Discord yok mu? Mert geldin mi kanka?
He. Geldim geldim.
Onlar erken atladılar arkadaşlar.
Çatapatlar mı?
Üçü de aynı elbiseye girmiş.
Hemen silaha.
Buraya mı geldiler?
Galiba aynen buradalar. Bir silah sal bana bir tane. Kanka bana bir silah. Allah belasını vermesin. Akrep bulduk bula bula.
Adam çatıda olabilir.
Gördüm, adam içeri girdi.
Ortada.
Yatırdım birini. Bu da temiz. Bunlar temiz. İki kişi miydi lan?
Üçler. Bir de ikisini sen mi aldın abi?
Hı hı.
Tamam.
Bir tane ben aldım.
Bir de Mert aldı. Üç. Tamam bunlar tamam. Ben böyle oldum üzüleyim abi ya biraz daha. Vicdan yap. Vicdan yap.
<clears throat> Değil mi? Kendine benzetiyorsun. Bazen oyuna giriyor, hemen seni öldürüyorlar ya.
Vallahi abi.
Değil mi?
Yani kalem işler acısı oluyor. Bunlara da yani üzüleyim.
Ama şey, vicdan yapan da acımıyorlar ha. Mesela
Silah yok ya.
<clears throat> valla değil mi?
Hadi yavrum bot gel babaya.
Gökhan. O zaman şey yapak Gökhan. <clears throat> Hadi zıplayalım adamların karşısında.
Ne yavrum?
Bakalım bizi vuracaklar mı vurmayacaklar mı?
Yo
He?
daha tabii abi. O iş ya öldü abi.
Bitti değil mi o iş artık?
Bilo'yu el birliğiyle öldürdüler abi.
Haha. Değil mi?
Ya hadi ya Bilo'yu diğer birliğiyle öldürdünüz.
Evet. Tahmin ediyorum.
Bilo öldü diye.
Bilo öldü. Oysa ne gariban bir şey vardı, Bilo vardı.
Hani söylüyor ya İlyas Salman'ı. Burada 3 seviye başlık var.
Marked a location.
M762 var, al.
Bunlar mı
I got supplies.
Yukarıya çıkalım mı, evlere mi bakalım?
Marked a location.
Hadi bir yukarıya çıkalım, değişiklik olsun.
Yapalım ya yukarısına.
Bayağıdır gitmiyoruz abi.
Fatih abi yukarıdan mı giriyorsun?
Olur.
Ben aşağıdan giriyorum o zaman.
Ahmet gel, Ahmet bize gel.
Ben yukarıdan geliyorum o zaman.
Fatih abi içime doğdu. İki tane X de çıkacak o. Yukarıdakinde. İki tane bak, bir tane de değil.
Oo.
Ahmet amcanın oğlunu vur.
Adam var la.
Bot herhalde abi.
Ayak sesi aldım.
Ses var evet yukarıda.
Ayak sesi aldım yukarıda.
Yukarıda.
Ne bot değil oğlum. Oğlum o güçlendirilmiş
Şurada dikey var. Aa, adam adam. Bot değil. Adam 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 adam. Adam adam arkadaşlar. Canıma baksana.
Bot bot abi bot ya.
Yukarı. Ulan canıma baksana, götürdüğü cana. Bak bak.
Gördüm gördüm.
Allah Allah. Bu nasıl bot ya?
zındırı göreyim mi abi?
Aşağıdaki sandığa baktın mı abi?
Yok, aşağıda ikisi de yukarıda ya.
İkisi de yukarıda.
Baktım ikisine de, ikisinde de bir şey çıkmadı. Daha yeleğin bir seviye bu arada. İki seviye yelek bile ne bulamadım daha. <clears throat> Aa, burada varmış. İki seviye yelek.
Bana bir şey lazım ya. Dikey, kom,
Ya bana şey lazım ya. M4 bulamadım da.
Ahmet oraya girme, yanımıza gel.
dürbün, dürbün de yok.
Aa. Affetmiyorsun ha Mert.
Affetmem abi bilirsin.
Bir de bana derler Gökhan bot çalıyor diye. <laughs>
Gökhan kafadan vurdum seni.
Gel burada 3x var.
Headshot attı mı kanka bana?
3x var burada.
Alırım ben onu vallahi.
I got supplies.
Çok severek alırım onu. Bir de 4 olsa keşke.
O ah işte o 4 var ya, o bir de bana lazım.
<laughs> Sanırım herkese lazım.
Kanka Kar 98 var ya bende. Söyleme sahip.
Bende de var.
Sende de mi var?
Artist mi yaptın Gökhan?
Kanka dur, bu ağacın bunların burada bir tanesinin üstüne çıkıyor da hangisiydi? Geçen videoda denk geldi gördüm. Ağaca çıkıyor, ağacın içine giriyor adam.
Bak bu adam herkesi vurdu şu sit down.
İsrail'le.
Oturun ya.
İsrail'li, İsrail'li.
Adamda hem şey var. Buz diyarı var hem de o çöl AKM var.
Uçağın sahibi de şeydi ha. İsrail'li.
Abi Filistin için, Filistin halkı için bu maçı onlara yar etmememiz lazım.
O zaman öyle savaş. Gel burada 4x var.
Nerede abi?
I got supplies.
Kardeş üçü sen...
Gökhan'dan önce almam lazım.
Bana bak hele silahı da bıraktı.
Oo Gökhan. Ya ben şu tavayı alayım bari ya.
Vallahi aldım Gökhan'dan önce. Tamam bu oyunu kesin ben kazandım.
Kanka bakın. Bot mu lan o?
Nerede?
Bot bot. Dur onu da ben vuram bari.
Nerede?
İçimde kalır.
Göremiyorum. Görsem alacağım.
Yok görsen ben de alacağım şu an. Lan gel buraya.
Aa bir tane daha sıkıyor. Bir daha. Ya Gökhan bir botu vurmak için 5 dakikanı harcadın.
Kanka 5 dakika harcadım hiç sormadı adamın 3 seviye.
Seviye 3 çanta var.
I got supplies.
Botun da 3 seviye kaskı var.
Yedin tabii kaskı, değil mi?
Yok kaskına vurmadım bilerek.
Adamlar burada. Arkadaşlar buraya gelin. Buraya gelin.
Marked an enemy's death crate.
Geliyoruz abi.
Gelin burada düğün var Bloomstar'da.
O 3 seviye kask var çantada, sandıkta.
Bende var, bende var.
Aa senin sit down var.
Ahmet.
Sit down. Sit down burada gel. Gel gel.
Vallahi be.
Burada. Aa. Soldan aşağıdan sıkıyor. Abi
Aa onlar mecbur gelecek abi.
Nerede tam?
mecbur gelecek de burada adam burada. Önümde adam önümde. Önümde adam.
Gördüm abi. Gördüm abi.
Önümde. Önümde.
Aşağı indi abi. Bana doğru geldi.
Ahmet alırım. Alırım.
Tam değil bu.
Ahmet alırım onu al.
Aa buradaymış ya. Buradaymış burada. Ulan buradaymış lan. Ulan pusmuş. <clears throat>
Aa düşüyordu. Çok az canı var.
Bana gel.
Nerede?
Gökhan. Sollu bana gel. Adamlarını kaldıracak.
Oo.
Ahmet TNT işte. Adam çok iyi sprey atıyor ha.
Kanka.
Çok iyi sprey atıyor adam.
Abi adam sprey atıyordu. Ben onu kaç kere vurdum düşmedi ya.
Ahmet gelmen lazım Ahmet. Abi Ahmet niye bizden geri oynuyor ya?
Ahmet gelsene Ahmet.
Bu sefer patladı.
Yok.
Vay arkadaş ya, adam patlamadı gitti ya.
Ahmet dikkatli gel. Dikkatli gel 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 gel.
Yok abi bu adamda bir şey var ya.
Gelsin ben onu alacağım. Ahmet biraz daha içeri gir. Ahmet biraz daha içeri gel. Ahmet bizi duymuyor ki abi.
Adamını kaldırmaya gidiyor yukarı tepeye.
Ahmet.
Yukarıya evet gördüm adamı.
Marked a location.
Ahmet bana yetişmen lazım. Fatih abiden sonra.
Ahmet çık.
Bana yetiş Ahmet bana.
Ha beni şey vurdu. Şerefsiz vurdu.
Ahmet bana yetiş.
Dur dur gördüm onu. Arkaya doğru kaçıyor dur. Dur.
Ahmet adam görmüyor seni şu an. Arkaya çekil gel bak. Arkaya çekil geri gel.
Ahmet koş koş şeye koş koş. Şurada hemen koş. Adam geriye doğru çıktı. Arabaya gidiyor herhalde o.
Silah bırak ya. Ahmet beni acı tutman lazım. Alana girmemiz lazım.
Ya ben de hata...
Çabuk.
Ha gördüm adamı. Tamamdır.
Öldü mü şey?
Bayıldı.
Ahmet'i düşürdüm. Baydım Ahmet'i. Ahmet Tenekte'yi de öbürünü göremedim ya.
Beni şey bitirdi. Sol aşağıda abi o.
Oo ben ne yapayım ya?
Ne o?
Ahmet bir daha düşme Ahmet, gel Ahmet. Dur. Heh.
Ya Gökhan ne yapıyorsun ya?
Kanka takıldı.
Gökhan. Aa bu da 4 4.
Tamamdır bunlar. Bunlar tamamdır.
Bas şu sargıyı, bas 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 bas. Şu alana kadar kendimi atmam lazım. Ondan sonra Fatih abi yelek kask git.
Ahmet geri gidiyor Ahmet.
Ahmet'in Allah canını almaya.
Arkadaş ben alana doğru koşuyorum valla. Yetişici 46 saniye var be. Benim bu sabah İsrail uçak sahibi. Bunu almaya çalışacağım ya. Ya ben de hataydı ya. Beni Mert.
Tamam abi.
Adam düşmüş öbür ben manyak yani yanlışlık yaptım ya.
Abi ben de ya. Çok yedirdim ona. Düşmedi ya. Bomba attım işte. 3 tane bomba attım. Bak ya, çevresine düştü.
Arkadaşlar İsrail takımı var.
Ben bak.
Onu almaya çalışalım. Bak İsrail takımı Boria. Bunlar İsrailler. Buradalar, yakınlar.
İmansızlar burada abi.
Vallahi bilmiyoruz bakalım iman mı imansızlar mı?
Ahmet o 6x'i versene Ahmet.
Bak sit down. Gördüm. Oğlum adamlarda buz diyarı var. Karşıyı iyi vuruyorlar. Karşıdalar onlar.
Buz diyarı var. AKM çöl şeyi var bir de.
Heh.
Öbürünü gördüm öbürünü. Öbürü önümde içeriye doğru kaçıyor. Bak burada bak Mert. Gördün mü?
Gördüm abi. Rutu aldım.
Onu bir yatırırsan var ya. Aha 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 aha.
Fatih abi sağ tepeye de
Bak burada bak.
abi.
Aha abi o herkesi öldürdü.
Ben demiştim değil mi? İsrail'i alacağım demiştim değil mi?
Evet. Evet.
Gelin arkadaşlar. Geldi adam solda. Sollu sağlı geliyor.
Abi molotof at sola. Varsa. Yere bırak geçemesin oradan.
Oo. Abi çok eşeklik yaptım. <coughs> Ben çok büyük eşeklik yaptım.
Bitti mi?
Bitti bitti, ben de bittim baba.
Aa İsrail bitti.
Ben de bittim baba.
İsrail gitti.
Goodbye diyeyim onlara bir good. Yallah lobi diyeyim bir dakika.
Ama demiştik ya.
İsrail, yallah lobi, yallah lobi.
İsrail yallah lobi yallah lobi.
İmansızlardı.
<laughs>
Down.
Sit down.
Go down.
Aa, bizim takımın hepsi İsrail düşmanıymış ya.
Go to sit down.
Çıkmışlar hemen abi.
Çıkmışlar hemen abi bunlar.
Ama şimdi neler diyordur
Ölüm bunlara
Ölüm
biliyor musun?
koymuş.
bunlara koymuş.
Ben hata ettim abi orada.
Değil mi? Bir kişi kaldı abi.
Ha bir kişi mi? Ahmet gitti ya.
He.
Gökhan sen ne ara öldün la?
Ben öldüm.
Abi Gökhan şimdi öldürdü.
Ben sen dedin ya sağdan gelecek abi. Ben sağa bakıyordum abi. Ben sandım duvarın arkasında. Meğersem daha da sağdaymış.
Abi bak bir şey söyleyeyim. Ayak sesinde belliydi zaten. Ben adamın geldiğini gördüm. Hani ayak sesini aldım. Benim korkum ikisi sağlı sollu geliyordu ya. Orada sıkıntı yaşadık. Benim yelek bu sefer de kanlar içinde ya. Bileydim. Abi bu oyunu vermeyeceğiz ya. Bu oyunu almamız lazım.
İmansızlar bile vurdunuz abi. Verirsen zayıf vallahi.
Evet. Ama yeleğimin durumu kötü ya.
Ahmet çok açıklasın Ahmet.
Marked a location.
Onlar şey ya Ahmet. Aa!
Oo Ahmet. Ahmet sağda sağda Ahmet.
Vay.
Ahmet aşağı atlayabilirsin atla.
Abi Ahmet'in yeri çok güzel. Ahmet silahını değiş.
Ahmet işaret şansın var mı? Ben sağla aşağıdan gireceğim. Onlar ben.
Marked a location.
Tamam ben sağdan gireceğim. Taktik yapmak zorundayım çünkü adamlar beni gördü.
Ahmet bir göstersin kendini.
Gördüm. Gördü geldi geldi. Önümde. O da bana aynısını deniyor.
Ahmet sen de Fatih abiye destek vermen lazım.
O da beni deniyor. Ahmet atış yapsana bu tarafa. Bana doğru atış yap.
Fatih abiye doğru sıksana Ahmet.
Tamam Ahmet. Şimdi öbürü bir tanesi yattı. Öbürü gelecek.
Ahmet adamı görüyorsan
Ahmet görüyorsan işaret at. Ne? Bak adam şurada bir yerdeydi Ahmet bak. Bir dakika. Aa, bak.
Alan ona verdi. Yere yattı bu adam. Dikkat et Ahmet.
Ahmet sen şuraya bir işaret atsana bak şuraya. Şuraya işaret at. Fatih abiye gideyim, adam buralarda bir yerde bak.
Ahmet bomba atacağım ama
Marked a location.
Adam oralarda bir yerde abi.
rastgele atıyorum. Tamam bekle.
Yer değişmediyse tabii. Oralarda bir yerdeydi abi.
bence oranın altında Fatih abi var.
Ahmet oraya bomba attım. Ahmet yerinde kal. Kayanın oraya bomba attım.
Evde de olabilir abi, dikkat et.
Ahmet önüne çıkabilir.
Ahmet yakın gel. Bu eli vermeyeceğiz çünkü.
Fatih abi yakın ol Ahmet.
Yeleğim kötü ya. Ahmet alır ya.
Helal sana Ahmet.
Al lan.
Ahmet alır ya.
Ahmet ya affetmez ki abi. Sonunda 44 var.
Evet. <laughs> Ama en çok sevindiğim ne oldu biliyor musunuz? Şeyi aldık ya.
İsrail'leri.
İsrail'leri aldık ya. O zenginler de ama zengin şeyleri vardı. Görmedin mi adamlardaki hep silahları şeydi ya. Süslü püslüydü.
İyiydi iyiydi.
Yok, güzel bir maçtı. Hepinizin elinize sağlık arkadaşlar.
Ne?